Nepal'de olanları duydunuz mu? dört Eylül'den bu yana süren halk hareketleri vardı. Ve dün başbakan helikopterle kaçmak zorunda kaldı. Ekonomi Bakanı'nı ormanda kovaladılar. Nehre sokup, donatlet soyup kırbaçladılar. Peki bunlar neden oldu? dört Eylül'de sosyal medyayı yasakladı hükümet. Onun öncesinde bir sürü yasaklar koydu sosyal medya. Ekonomiyi bozdu. Bir sürü yolsuzluk oldu. Liyakat gitti. Basın susturuldu. Bunların hepsi bir yerden tanıdık geliyor size, biliyorum. Bana da geldi. Ama görüldüğü üzere bunları yapanlar kazanamadı. Hiçbir zaman kazanamıyor. Sandığı elinden aldığında, sesini kestiğinde bu bir gün başka yerden patlıyor. Bu yüzden buradan en çok birilerinin ders çıkartması lazım. Biz o noktaya gelmeyiz. Bizim sandığımız var. Sandığımızda gideceğiz, gerekeni yapacağız. Sandığın olmadığı ülkelerde bunlar oluyor. Fransız devrimi de böyle oldu. Çarlık Rusyası da böyle yıkıldı. O günlerde demokrasi yok. Ama demokrasi olmadığı halde saraylar, sultanlar hiçbir zaman sonsuz güce kavuşamadı. Ben ne dersem o olur diyemedi. Hep halktan korktular, halkı dinlediler. Biz halkız ve bizim sözümüz geçerli.